Gezi Parkı protestoları devam ediyor. Protestolardan sanatsal etkinlikler de nasibini aldı. Bazı konser ve etkinlikler ertelendi. İ K S V'nin düzenlediği kırk birinci İstanbul Müzik Festivali açılış konseri belirsiz bir tarihe ertelendi. Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası tarafından verilmesi planlanan konserin yapılacağı tarih daha sonra duyurulacak. Festival programında yer alan diğer konserler planlandığı gibi devam edecek. Tarkan'ın beş Haziran'da İzmir'de yapması planlanan ve geliri Seferihisar Doğa Okulu'na bağışlanacak olan konser de ertelendi. Yeni konser tarihinin en kısa sürede Doğa Derneği tarafından açıklanması bekleniyor.
Senden ne bir haber ne selam gelir oldu, yoksa yerim mi doldu?
Merakla beklenen ve birçok uluslararası ismin de katılması planlanan İstanbul'da ertelenen etkinliklerden biri. İstanbul yetmiş dört tarafından altı dokuz Haziran tarihleri arasında yapılması planlanan etkinliğin yeni tarihinin yakın zamanda duyurulması bekleniyor. Onur Ünlü'nün ödüllü Sen Aydınlatırsın Geceyi filminin Semaver Kumpanya'daki söyleşili gösterimi de iptal edilen etkinlikler arasında. Ertelenen veya iptal edilen diğer etkinliklerden bazıları da şöyle. Geleneksel süsleme sanatçısı Fatma Zeynep Çilek'in çağdaşla klasik hat sanatını sentezlediği Who isimli sergisi, beş Haziran'da yapılacak Cordiero konseri, üç dört Haziran'da yapılması planlanan Devlet Konservatuarı temsilleri.